Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmamız tamamıyla zihin direnci üzerine olacak. Aslında hayallerimizin önündeki en büyük engellerden biri zihin direnci, zihnin araya girmesi, sizi geçmiş bağlantılarınızla sürekli rahatsız etmesi. Burada önemli nokta bu çalışmalarda zihin direncini zayıflatmanız gerekir. Zihin direncinden kurtulduğunuz an bedeniniz bilinçaltının da kontrolünde çok daha farklı tepkiler verir. Rahatlar, gevşer. Eğer kendinizi gergin hissediyorsanız emin olun ki zihin devrededir. Çünkü direnç gösteriyordur. Şimdi ben size çok küçük bir pratik vereceğim. Zihin direncinizi nasıl bir anda zayıflatabilir, onu hatta tamamen e, sıfıra indirebilirsiniz. Onu göreceğiz. Hemen küçücük bir çalışmayla. Tabii ki diğer çalışmalarımızda belki biraz zaman araya girebiliyor. Bunda çok acele etmeyin. Çünkü her şeyde olduğu gibi unutmayın, beden de uyum sağlamaya çalışıyor düşüncelerinize, duygularınıza. Şimdi ayakta böyle paralel bir şekilde bacaklarınız yerde, e, ayakta durun ve bacaklarınızı kırmadan yere dokunmaya çalışın. Eğilip yere dokunmaya çalışın. Burada dikkatli olun. Bel fıtığınız olabilir, belle ilgili problemleriniz olabilir. Yapabildiğiniz kadar diyorum. Zorlamayın kendinizi. Sonuçta burada bir zihin direnci var çünkü. Şimdi e, tekrardan ayakta durun. Sırtınız dik. Gözlerinizi kapatın ve yere aynı şekilde hayalinizde defalarca böyle avuç içlerinize kadar değebildiğinizi hayal edin. Hayalinizde yere tamamıyla değebildiğinizi gözünüzde canlandırın. Bunu defalarca yapın. Defalarca yapın. Sanki artık doğal bir haliniz gibi olsun bu. Şimdi yine ayakta, sırtınız dik. Gözlerinizi açın. İçinizden beşten bire doğru geri sayım yapın. beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi deyin. Hemen ama. Bakın bakalım biraz öncekinden ne kadar daha farklı. Yere değebildiniz mi? Yaklaşabildiniz mi? Bunu görün. Şimdi bu sadece küçük bir pratik çalışma. Zihin direncinizi kırmak adına.
Aslında hayallerimizi biz kurarken hani olmuş gibi hissedin diyoruz ya. Burada en önemli nokta zihin direncinin de ötesinde kendinizi nötr tutmanız. Ama şöyle, şimdi siz nötr hale girdiğinizde huzur dediğimiz o daha önce de videolarda bahsettiğim huzurun, yani hiçbir beklentinin veya herhangi bir şeye ihtiyaç duymanın ötesinde bir halden bahsediyorum, olma halinden. Tamamıyla varoluşunu hissetmek, var olduğunuzu bilmek. Hepsi o. Burada ne başı var ne sonu. Şimdi zihin direncinizi kontrol ettiniz. Zihninizi bu şekilde bu pratikle bir süre e, bence üzerinde çalışın. Ve şu idrake vardığınızda, yani zihnim tamamıyla benim onu nasıl bildiğim veya düşündüğümle ilgili. Eğer zihnim çok kuvvetli diyorsam sürekli kuvvetlendiriyorum. Dolayısıyla yaptığınız hayali çalışmalarda biraz önce zihni direncini kıracak çalışmalar yapın. Biraz önce verdiğim gibi. Ardından huzur ortamını hissetmeniz lazım içinizde. Sakin limanınıza çekilmeniz lazım. Fırtınaya karşı açılıp o fırtınanın içinde fırtınanın dinmesini bekleyemezsiniz. Sakin limanınıza çekilin, o huzur ortamını oluşturun. Ardından dışarıdaki o hani zihin direncinin de kırılmış olduğu uzaklara yelken açın. İşte hayallerimizi ancak bu şekilde hayatımıza çekeriz. Hayatımıza çekmekten öte orada oluruz. Şimdi huzurla ilgili bir çalışma yaptıracağım size. Gözlerinizi kapatın. Tercihen oturarak yapın bunu. Sırtınız dik. Ve önce nefesinize odaklanın. Aşağı yukarı yedi kez böyle dört sayın nefes alın. altı sayın nefesinizi tutun. sekiz sayarak ağızdan nefesi verin. dört, altı, sekiz. yedi kez yapın bunu.
Evet. Şimdi dikkatimiz nefesimizdeyken normal, rutin nefesinize dönün. Hala dikkatiniz nefesinizde olsun. Ve hayalinizde böyle bir sahnede tek bacağınızın üzerinde zıpladığınızı hayal edin. Tabii ki ne kadar kolay olacak o. Tek bacağınızın üzerinde zıplamayı şöyle gözünüzde canlandırın. Kiminiz düşecek, kiminiz dengesini kaybedecek, kiminiz o zıpladığı bacağının üzerinde bir rahatsızlık hissedecek. Ve şimdi derin bir nefes alın. İki bacağınızın üzerinde zıplayın. Yere daha rahat, daha sağlam basıyorsunuz. Bacaklarınız daha az yoruluyor ve belki de daha yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Şimdi tam anlamıyla yere sağlam bastığınızın bu hissinde dikkatinizi ayaklarınıza verin. Yere bastığınız o zeminden, ayaklarınızdan beyaz bir ışığın bedeninize girdiğini hissedin. Ayaklarınız beyaz ışığa dönüşüyor. Oradan bedeninizin her tarafına yayılıyor. Burada tamamıyla kimliğinizden kopuyorsunuz. Beyaz ışık bedene dönüşüyorsunuz. Ve bu ışığı etrafınıza yaymaya başlıyorsunuz ve tamamıyla beyaz ışığın içinde kalın şu an. Her yer beyaza dönsün. Bembeyaz bir uzay boşluğu gibi. Her yer bembeyaz. Bu beyaz ışığın içinde kalabildiğiniz kadar kalın. Burada kimliğiniz yok. Burada geçmiş, gelecek, endişeler, kaygılar, korkular yok. Burada sadece ama sadece beyaz ışığın farkındalığındasınız. Bir süre bu alanda kalmaya gayret edin.
Şimdi yavaş yavaş dikkatinizi bedeninize vermeye başlayın. Yere bastığınızı hatırlayın. Ayaklarınıza verin dikkatinizi. Bacaklarınızı hissedin. Ve yavaş yavaş tüm bedeninizi şimdi ve burada oturduğunuz yerde hissedin. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Arkadaşlar şimdi bu çalışmanın aslında e, size faydası şu olur. Birincisi, zihin direncinizi ne kadar kolay kırabileceğinizi görürsünüz. Bilinç dışı zihninizi, yani bilinçaltına mesajı göndermiş olursunuz. İkincisi, e, yere ne kadar sağlam basarsak o kadar dengede olduğumuzu hissederiz. Burada unutmayın, bir gerçeklik, bir yeryüzü gerçekliği var. Ve ayaklarımızın üzerinde sağlam bastığımızda, kimliğimizden kopup sadece olma haline geçtiğimizde hiçbir beklentinin olmadığı, hiçbir ihtiyacın olmadığı alanda yine bilinçaltımıza var olma, o bilinci hissettiririz. Şimdi bu çalışmaları bir süre bu şekilde yapın. Hayallerinize odaklı yapmayın. Bir süre bu şekilde yapın. Ondan sonra bu çalışmanın üzerine bir de hayalinize odaklanmayı eklemeye başlayın. O zaman göreceksiniz ki hayalleriniz çok daha hızlı. Belki de o kadar hızlı gerçekleşecek ki kiminiz inanamayıp tekrar bozacaksınız. Onun için söylediklerime çok iyi odaklanın. Hayallerinizi önce kendinizi dengeleyip zihin direncinizi kırdıktan sonra, huzur ortamında nötr hale geçtikten sonra oluşturmaya başlayın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.